Merhabalar. Bugün sizin için seçtiğimiz bir kaynağı Resul Özdil'in sabırgazetesi.com'daki Dişi Deve Kıssası, Güç ve Gerçek başlıklı yazısını masaya yatırıyoruz.
Evet.
Konumuz hani şu Muaviye'ye atfedilen meşhur dişi deve kıssası.
Hı hı.
Acaba bu sadece yani tarihi bir anekdot mu yoksa çok daha derin güç, gerçeklik, otorite gibi konularda bize bir şeyler mi fısıldıyor?
Kesinlikle. İkincisi, yani kaynağın da vurguladığı gibi bu olay basit bir şeyin, bir mülkiyet anlaşmazlığının çok ötesinde bir durum aslında.
Evet.
Burada asıl mesele bir devenin cinsiyeti falan değil. Daha çok gücün, yani apaçık ortada duran bir gerçeği bile kitleler nezdinde nasıl eğip bükebildiği ve bunu yaparken nasıl bir mesaj verdiği.
İlginç.
Adeta şey gibi, benim dediğim doğrudur çünkü ben güçlüyüm ve bana itaat eden bir kitlem var demenin bir yolu bu.
Peki, o zaman olayın kendisine bir bakalım mı biraz? Kaynakta nasıl anlatılıyor?
Tabii.
Şöyle ki, Küfeli bir adam, yani Hazreti Ali taraftarı olduğu belirtiliyor, erkek devesiyle Şam'a geliyor.
Evet.
Ama orada bir Şamlı çıkıp diyor ki, hayır bu deve benim hem de dişi.
Aynen öyle. İşin ilginç yanı bu. Deve bariz erkek.
Hı hı.
Durum Muaviye'ye gidince, Muaviye halkın önünde hiç tereddütsüz hükmünü veriyor. Bu dişi deve Şamlılarındır diyor.
İnanılmaz.
Ve kalabalık,
İşte en çarpıcı kısım belki de orası. Meydandaki kalabalık hep bir ağızdan bağırıyor. Evet, evet, Şamlılarındır diye kararı onaylıyorlar. Yani gerçeğin ne olduğunun zerre kadar önemi kalmıyor o anda.
yani resmen gücün iradesi hakikatin yerine geçiyor.
Tam olarak öyle. Kalabalığın onayı bunu perçinliyor. Peki bu sadece anlık bir güç gösterisi miydi yoksa arkasında daha ince bir hani strateji mi vardı? Kaynak Muaviye'nin sonrasına dair bir şey söylüyor mu?
Söylüyor, söylüyor. İşte işin püf noktası orada aslında. Muaviye sonradan Küfeli'yi yanına çağırıyor ve diyor ki, ben de biliyorum o deve senin ve erkek.
Hı.
Yani gerçeği kabul ediyor özelde.
E peki o zaman neden böyle davrandı? Amaç neydi?
İşte kıssanın asıl mesajı burada devreye giriyor. Muaviye Küfeli'ye diyor ki, şimdi git Ali'ye ve de ki ona, Muaviye'nin dişi deveyi erkekten ayırt edemeyen veya belki de ayırt etmek istemeyen diyelim ve ne derse sorgusuz sualsiz evet efendim diyen on binlerce adamı var, ayağını denk alsın.
Evet. Oo, mesaj çok net.
Çok net. Yani mesele deve falan değil. Mesele Muaviye'nin rakibine verdiği gözdağı.
Benim öyle bir gücüm, öyle bir kitlem var ki diyor, en bariz yalanı bile onlara kabul ettirebilirim. Benim gücüm hakikatten daha üstündür.
Yani bu sadece yalan söylemek değil, aslında gerçeği tamamen geçersiz kılma gücünü sergilemek. Algı yönetimi ve mutlak itaat talebi.
Kesinlikle.
Kaynak da zaten bu dişi deve pratiğinin hani günümüzdeki yansımalarına dikkat çekiyor sanırım. Yani sadece tarihi bir olay değil bu.
Maalesef öyle. Makale günümüzde de benzer dinamiklerin işlediğini ima ediyor aslında. Yani liderin kararlarının sorgulanmaması beklentisi.
Mesela.
Mesela gerçeği söyleyenlerin, doğruları dile getirenlerin bir şekilde dışlanması, belki cezalandırılması. Kaynakta verilen örnekler var ya, hani halkın bariz ihtiyacı ortadayken yukarıdan talimat geldi diye yapılan işler. Senin umurunda olmadığı asıl meselenin lidere sadakat göstermek olduğu bir iklimi. İşte buna bazen biat kültürü deniyor yani.
Sorgulamadan bağlılık.
Evet, sorgulamadan bağlılık gösterme eğilimi. Güce tapınma hali bir nevi.
Peki bunun toplumsal sonuçları ne oluyor? Yani tamam, bireyler susturuluyor belki ama daha geniş ölçekte ne gibi etkileri var? Kaynak bu konuda ne diyor?
Çok daha geniş ve aslında tehlikeli etkileri var. Kaynağın altını çizdiği en önemli tehlike şu. Toplumun zamanla sorgulama yeteneği köreliyor. İnsanlar doğruyu aramak yerine gücün yanında durmaya, güce yaslanmaya alışıyor. Tıpkı o Şam'daki kalabalık gibi.
Yanlış ama yapacak bir şey yok, güce karşı gelemeyiz düşüncesi mi yaygınlaşıyor?
Aynen o düşünce. Yanlış olduğunu biliyoruz ama ile başlayan cümleler kuruluyor. Bu da toplumu kendi eleştirel sesinden mahrum bırakıyor, edilgenleştiriyor. Yani hakikatin değil, gücün borusunun öttüğü bir ortam doğuyor maalesef.
Ve tabii hikayedeki Küfeli var bir de. Devesi elinden alınan, haklı olduğu halde yapayalnız ve sessiz kalan adam. Onun durumu da çok sembolik değil mi?
Kesinlikle, çok sembolik. Küfeli kaynağın da işaret ettiği gibi adeta şeyi temsil ediyor. Hakikati dile getiren ama kalabalığın gürültüsü içinde veya işte gücün baskısıyla sesi kısılan, boğulan aydınları, belki gazetecileri, vicdan sahibi sıradan insanları temsil ediyor.
Ya haklısın ama yalnızsan.
Evet, haklı olabilirsin ama gücün karşısında yalnızsan sesin duyulmayabilir. Bu da toplum için aslında büyük bir kayıp. Çünkü susturulan her doğru ses, kolektif aklı, toplumsal vicdanı zayıflatıyor.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Bu dişi deve kıssası ilk bakışta basit gibi görünse de aslında güç ile gerçek arasındaki o bitmeyen gerilimi, sorgusuz itaatin ne kadar tehlikeli olabileceğini ve algının nasıl bir silah gibi kullanılabildiğini anlatan yani çok katmanlı bir metafor sunuyor bize.
Hı hı.
Kaynağın da hatırlattığı gibi Muaviye'nin o ayağını denk al mesajı belki de farklı biçimlerde de olsa hala yankılanıyor.
Ve buradan çıkarılacak ders de çok net aslında.
Kaynağın da vurguladığı gibi sağlıklı bir toplum, sağlıklı bir yönetim sadece otoriteye değil, her şeyden önce adalete, şeffaflığa ve gerçeğe saygıya dayanmalı. Çünkü gerçeği eğip bükerek, baskılayarak kurulan düzenler ne kadar güçlü görünürse görünsün, içten içe kırılgandır.
Doğru.
Susturulan her doğru ses aslında toplumu daha da zayıflatır uzun vadede.
Peki siz ne düşünüyorsunuz sevgili dinleyicilerimiz? Bu kıssayı dinledikten sonra aklınıza neler geldi? Kendi çevrenizde ya da daha geniş dünyada hani devenin cinsiyetinin pek de sorgulanmadığı, bariz gerçeklerin gücün gölgesinde kaldığı anlar fark ediyor musunuz? Sizin için terazi hangi yöne daha ağır basıyor? Apaçık ortada duran gerçek mi, yoksa o gerçeği bile isteye görmezden gelen güç mü? Üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru sanki.